Herkese merhaba. Biliyorsunuz pazar günü bir akşam bir video yayınlamıştım. Pazartesi gelecek olan enflasyon verileriyle alakalı olaraktan. O gün şöyle bir ifade kullanmıştım. %3 ve veya %3'ün altında gelirse eğer hani piyasanın daha iyi tepki vereceğini ve Merkez Bankası'nın Perşembe günü de faiz indirimi için elini kolaylaştıracağını söylemiştik. Şimdi peki bugün çarşamba, yarın biliyorsunuz perşembe ve PPK toplantısı var. Yani Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Burada gösterge faizini bize söyleyecek Merkez Bankası. Peki beklentimiz nedir? Ne olabilir? Burada piyasaya göre nasıl hareket alabiliriz? Eğer yatırımcıysak ne yapacağız? Veya kredi alacaksak bekleyelim mi? Alalım mı? Pozisyonumuzu nasıl belirleyeceğiz? Biraz ondan bahsedeceğim. Şimdi pazartesi günkü veri aslında Merkez Bankası'nın şu anda 500 baz puana kadar bir faiz indirimi yapmak için elini güçlendirdi. Tabii bu 250 olur, 300 olur, 400 olur, 500 olur. Onu ben tam net bir rakam tabii ki veremem. Ama 250 baz puanla 500 baz puan arasında bir bölgede faiz indirimi yapabileceğini düşünebiliriz. Dolayısıyla eğer 250 baz puanla 500 baz puan arasında bir faiz indirim geldiği zaman bu da şu olur. Hem Merkez Bankası'nın gösterge faizi düşeceği için bankalarda faiz oranını aşağı yönlü revize edeceklerdir. Bu gerek mevduatlarda, yani yatırımcılar için mevduat oranlarında, gerekse kredi çekecekler için de kredi mevduat, kredi faizlerinde de bir düşüşe sebep olacak. Eğer yatırımcıysak bundan sonra mevduat faizleri geri geleceği için belki de 40'ın altına düşecek artık. Hani faiz yavaş yavaş vitaminini kaybediyor diyebiliriz. Ve bundan sonra alternatif yatırım araçlarına geçmeleri lazım. Hani bunlarla ilgili bir video daha yayınlayacağım ilerleyen günlerde. Peki tüketici ne yapmalı? Yani kredi çekmek isteyen ne yapmalı? Faiz oranlarının inmesi onların işine gelir. Çünkü birkaç gün daha beklerlerse daha düşük faizden kredi çekme imkanları doğacak. Eğer kredi çekmeyi düşünen varsa hafta sonundan dediğim gibi biraz daha aceleleri yoksa biraz daha beklesinler. Hani piyasanın durumunu ona göre karar versinler. Bence yarını bir görün. Muhtemelen bir faiz indirimi olacak. Ben büyük ihtimalle bekliyorum ama oran ne olacak onu tabii ki de bir şey diyemiyorum. 250 ile 500 baz puan arasında bir oran olacağını düşünüyorum. Yatırımcılar da kredi çekmeyi düşünenler de buna göre pozisyonu almalı bence. Bakalım yarın ne olacak? Ona göre tekrardan konuşuyor olacağız. Sorusu olan varsa yanıtlayabilirim. Teşekkürler. Hoşça kalın.